Aa dur, ıssız ada demiştim pardon. Şu ıssız adayı yapacağım. Gelin neymiş görelim. Issız ada. Bu video 7+1 kişilik yayıncı grubunun tatil için gittiği ıssız bir adada başlarına gelen olayları konu alan ve yapacağınız seçimlere göre birilerinin bu adadan kurtulduğu, birilerinin hayatlarını kaybettiği interaktif bir videodur. Videodaki hiçbir olay gerçeği yansıtmamaktadır. Tamamen hayal ürünüdür. Hadi bakalım. Nasıl bir kurgu yapmış bakalım. Ayrıca tüm hikaye A, B, C, D, E, F, G ve H harfleri üzerine yazılmıştır. Daha sonrasında YouTube canlı yayınında kura çekimi yapılarak harflere yayıncılar rastgele atanmıştır. Böylelikle hiçbir yayıncıya bilerek iyi veya kötü senaryo yazılmamış. Her yayıncı kura sonucu kendisine çıkan harfin olayını yaşamıştır. Hadi lan. Seslendiren Selimcan Gümüş. Çaşara hoş geldin.
Soğuk ve yağışlı geçen kış mevsiminden sonra yaz gelmiş.
Ya
8 arkadaş insanlardan uzak, doğayla iç içe güzel bir tatil yapmak için tekneyle ıssız bir adaya doğru yola çıkmıştı. Adaya vardıklarında tekneden eşyalarını alıp ormanın içinde bulunan kalacakları
Gülersem çarpılırım.
Aa!
Çok boşluğuma geldi.
Yalnız herkesin de kulaklığı var ya kafasında amına koyayım. Hay Allah'ım ya.
eve doğru ilerlediler. Hava kararmak üzereydi. Eşyalarını yerleştirdikten sonra akşam yemeği için hazırlıklara başladılar.
<laughs>
Şömineyi yakmak için odun gerekiyordu. Kemal ve Bihter odun toplamak için evden ayrıldılar. Bir yandan doğanın keyfini çıkarıyor, bir yandan da odun topluyorlardı.
Yalnız kalmaya niye
Ya Bihter.
çekiniyorsun?
Fakat evden uzaklaştıklarının farkında değillerdi. Bihter çalıların arasından bir hırıltı ses duydu ve çalıya doğru yaklaştı.
Ay kafayı yiyeceğim.
Çalıların arasında bir yavru köpek vardı. Bihter yavru köpeği sevmek için elini uzattığı anda Kemal onlara doğru koşan köpekleri fark etti ve Bihter'e bağırarak kaçmaları gerektiğini söyledi. Koşarak kaçmaya başladılar ama gittikçe evden uzaklaşıyorlardı. Vahşi köpekler ise hala peşlerindeydi. Bihter'in nefesi kesilmek üzereydi ki taşa takılıp düştü. Kemal arkasına dönüp baktığında artık çok geçti.
Puh sana.
Bihter köpeklerin saldırısı sonucu hayatını kaybetmişti.
<laughs> Bihter geldiği gibi gitti.
Kemal ise koşmaya devam etti. İleride bir gözetleme kulesi gördü ve kuleye doğru koşup tırmanmaya başladı. Kuleye çıktıktan sonra hemen eline telefonu alıp arkadaşlarına ulaşmaya çalıştı. Fakat telefon sinyali yoktu. Çaresiz bir şekilde
Abo.
Beni kurtarın. Beni kurtarın. Lan buradayım, duymuyor musunuz beni?
diye bağırmaya başladı. Kemal'in bağırış seslerini duyan evdekiler 3 kişi yardıma gittiler.
Geliyorum hayatım, geliyorum. Korkma, geliyorum.
Pelin, Semih ve Ferit Kemal'in sesinin geldiği yere doğru ilerliyordu. Biraz daha ilerledikten sonra Kemal'i bir kulenin tepesinde gördüler. Kemal de arkadaşlarının geldiğini fark etti. Ama köpeklerin dikkatini üzerinde tutmak ve arkadaşlarını uyarmak için bağırmaya devam etti. Kulenin etrafında 7-8 civarı vahşi köpek dolaşıyordu. Pelin, Semih ve Ferit büyük bir çalının arkasında gizlenip sessizce beklemeye başladılar. Ta ki arkalarında A. Yaşlı bir adam belirene kadar, B. Efe, Çağrı ve Tuğkan belirene kadar.
Yaşlı bir adam belirdi. Ya biz burada Efe, Çağrı ve Tuğkan seçeceğiz. Neyi seçeceğiz? Yoksa yaşlı bir adamı seçince ben mi çıkacağım acaba? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bu 42 saniye bak ölebiliriz burada <laughs> biz geldiğimizde. Tamam bunu seçiyorum.
Efe, Çağrı ve Tuğkan da Pelin, Semih ve Ferit gibi Kemal'in kulede mahsur kaldığını gördü ve hep beraber bir plan yapmaya başladılar.
Lan beni kurtar, beni kurtar, beni kurtarın.
Birkaç dakika sonra Çağrı'nın telefonundan alarm çalmaya başladı.
Al işte.
Saniyeler içinde alarmı kapatsa da artık çok geçti.
Refleks kankası.
Vahşi köpekler alarm sesini duymuş ve koşarak onlara doğru geliyordu.
Yarraydık. Biz öldük arkadaşlar.
Efe, Çağrı, Tuğkan, Pelin, Semih ve Ferit'in tek çaresi oradan koşarak uzaklaşmaktı. Tekneye doğru kaçsınlar, eve doğru kaçsınlar.
Şimdi burada tek ben olsam eve doğru değil tekneye doğru koşarım. Suya gelemeyeceklerini düşünerek ama mesafeyi bilmiyorum. Ben eve doğru kaçsınlar mı diyeyim, ne diyeyim. Ya buradan da tekneye basıp siktir <laughs> gitmek lazım. Kemal orada dirensin kardeşim, bana ne. Kemal mi? Evet eve doğru. Kemal'i kurtarmak için eve doğru kaçıyoruz. Oğlum tekneye doğru kaçsak da...
Kemal kurtuldu abi.
Kemal nasıl kurtuldu mu lan?
Köpekler sizin peşinizde.
Evet.
Kemal orada free.
Evet.
Kemal hayatını yaşıyor oğlum şu an. Abi evet tekne ehliyetim var da yani tekneye doğru eve doğru kaçsınlar, tekneye doğru kaçsınlar.
Bence tekneye doğru yol alalım biz.
Tekne mantıklı çünkü eve doğru kaçarsak Kemaller de eve meve gelir. Gene köpeklerle aynı serüvene girmeyin. Biz farklı bir yola gidelim bakalım.
Hepsi birlikte tekneye doğru kaçmaya başladılar. Fakat köpekler çok hızlıydı. Altı arkadaştan hiçbir tekneye ulaşamayıp köpeklerin saldırısına uğradı ve hepsinin hayatını kaybetti.
Anasını amıymış artık, hepimiz öldük ya.
<laughs> Bir Kemal hayatta kaldı.
Hani bir tek Kemal kaldı hayatta. Böyle bir şey var ya.
Oyun bitti abi.
Oyun bitti lan. <laughs> Ulan teknenin o kadar uzakta olduğunu niye söylemedin?
Efe, Çağrı ve Tuğkan
Eve doğru koşsunlar.
hepsi birlikte eve doğru kaçmaya başladılar. Fakat vahşi köpekler çok hızlıydı. Evin önüne gelip kapıyı açmaya çalışırken köpeklerin saldırısına uğradılar. Efe, Çağrı, Pelin ve Tuğkan kapıdan içeri giremedi.
Biz gene öldük amına koyayım. Bu oyunun...
Biz gene öldük.
Bu nasıl bir oyun ya? Oğlum bizim düşmanımız mısın sen ya? BBL'ci misin oğlum? Nesin sen? Bu çocuğu araştırmaya alın. <laughs> Allah. Benim için oyun bitti arkadaşlar. Lütfen videoya dislike ve kötü...
Feritler niye ölmedi abi?
Abi sıçayım ya adamlara bak.
Beraberdik.
Kurra çekmiş de biz senaryo öyle çıkmış.
Durumda da biz ölüyoruz. Ölmedik mi işte?
Bırak lan. Hayret bir şey. Bok gibi oyun. <laughs> Başka bir şey deneyeceğim.
Efe
Yaşlı adam abi.
Yaşlı adam belki
Yaşlı adam çözüm.
çağırıyor.
farklı bir yol bulurdu.
Bir yan bir adam belirene. Elinde tüfek olan yaşlı adam uzun bir ıslık çaldı. Gözetleme kulesinin etrafında dolaşan köpekler adama doğru koşmaya başladılar. Semih
Selamun aleyküm.
demeye kalmadan yaşlı adam tarafından göğsünden vuruldu.
<laughs> Ya abi bu nasıl bir oyun ya?
Pelin ve Ferit hızlıca kaçmaya başladı. Köpekler yerde yaralı bir şekilde yatan Semih'i paramparça etti. Adam Pelin ve Ferit'in ardından birkaç el ateş etti. Öncesinde Kemal'in bağırışlarını duyduğu için Pelin ve Ferit'in peşinden gitmek yerine kolay lokma olduğunu düşündüğü Kemal'e yönelmişti. Köpekleriyle gözetleme kulesine doğru ilerlemeye başladı. Fakat kuleye çıktığında Kemal'i orada göremedi. Az önceki olaylar yaşanırken Kemal kuleden inip tekneye doğru kaçmaya başlamıştı. Yaşlı adam Kemal'in sahildeki tekneye doğru koştuğunu gördü. Kuleden inip köpekleriyle tekneye doğru ilerlemeye başladı. Kemal hızlı bir şekilde tekneye varmıştı.
Yelkenler fora! Buradan çıkmamız lazım arkadaşlar.
Fakat tekne bir türlü çalışmıyordu.
<laughs>
Yaşlı adam gençler tekneyle geldikleri ilk an onları fark etmiş ve onların ardından tekneye gidip teknenin benzin deposunu boşaltmıştı. Kemal tam tekneden ayrılıp eve doğru gidecekti ki adam ve köpeklerin ona doğru yaklaştığını gördü. Hemen denize atlayıp yüzerek kaçmaya başladı. Yaşlı adam tekneye çıkıp elindeki tüfekle Kemal'e iki el ateş etti. Fakat vuramadı. Kemal can havliyle yüzerek kıyıdan uzaklaşıyordu. Adam ise sabahı beklemek için köpekleriyle birlikte kendi evine doğru yola koyuldu. Tüm bunlar yaşanırken Pelin, Ferit, Efe, Çağrı ve Tuğkan evin bütün kapı ve pencerelerini kilitleyip sırayla nöbet tutarak sabah olmasını beklediler.
Tamam bak şu an kimse ölmedi. Bir tek Lego öldü.
Kitle abi kitle.
Ha?
Kitle boş ver. Kitle sen boş ver.
Ben de kilitliyorum.
Kitleyeceğim sikerim, biz gene öleceğiz çünkü evde sabah olması beklese.
Sonuna kadar tutacağız seni. Kitle sen.
Kesin kit derken can bir tarafımıza girip öleceğiz şimdi.
Dur bakayım. Evden ayrılıp tekneye doğru. Tekneye gideni Kemal ne hali varsa görsün. Suda yüzüyor.
Vurulmuyor bile ya. Allah Allah. Git sabah olmasını beklerim.
Herkes yaşadıkları olaylar sonrasında şok olmuştu. Ve evde kalıp sabahı beklemenin daha doğru olacağını düşündükleri için sabaha kadar sırayla nöbet tutmaya başladılar.
Benim niye memelerim var? Benim neden memelerim var abi? Bu çocuk kesin benim hater'ım.
Gece saat 2 civarı kapı çaldı. O sırada nöbet tutan Tuğkan bütün arkadaşlarını uyandırıp kapının çaldığını söyledi.
Harbiden tribe girdim ya. Ben gececi çavuşum. Milleti nöbete ben uyandırıyorum. Uyanmıyorlar. O tek osurukla uyandı hepsi.
Kapının ardından Kemal'in sesi geliyordu.
Bana bir el atın, bana bir el verin, bana bir el verin.
Ferit'in kapıyı açmasıyla iki vahşi köpeğin üzerine atlaması bir oldu. Yaşanan arbedede bıçak darbeleriyle iki köpeği de öldürdüler. Fakat Ferit ve Efe çok ağır yara almıştı. Kısa bir süre sonra kan kaybından hayatlarını kaybettiler.
Herkes ölüyor amına koyayım.
Nasıl? Abi what the fuck, öldüm mü ben?
Herkes tekrar büyük bir şok yaşadı. Kemal, teknenin benzin deposunun boşaltıldığını ve gözetleme kulesindeyken de evlerin 500 metre kadar ilerisinde bir tesis olduğunu ve oraya ulaşabilirlerse yardım çağrısında bulunabileceklerini söyledi. Fakat hep birlikte evden çıkmaları çok tehlikeliydi. Bunun üzerine bir plan yaptılar. Yaşlı adam gelmeden bir kişi evin ön tarafında bulunan terasa çıkıp yaptıkları Molotov kokteyli tarzı el yapımı patlayıcılarla köpeklerin dikkatini ön tarafa toplayacak, diğer üç kişi ise arka kapıdan çıkıp koşarak tesise gidip yardım
Onlar ölsün oğlum, bana ne ya? Allah Allah, ben kendimi hayatta tutmaya çalışıyorum şu an.
çağrısında bulunmayı deneyecekti. Sabah olduğunda evin etrafında vahşi köpekler doluydu. Yaşlı adam gelmeden planı uygulamaya koyuldular. Fakat içlerinden birinin terasa çıkıp köpeklerin dikkatini çekmesi gerekiyordu. Terasa Çağrı gitsin.
Kemal gitsin Kemal.
Kemal, oğlum Kemal gene hayatta kalır bak terasa gittiği için.
Abi Kemal unblockable bence ya.
Evet yani.
Yani.
Kemal ölmüyor.
Kemal ölmüyor abi, Kemal gitsin.
Hazırladıkları el yapım patlayıcıları Kemal'e verdiler. Kemal evin ön tarafında bulunan terasa çıkıp bağırarak köpeklerin dikkatini ön tarafa çekmeyi başardı. Tüm köpeklerin ön tarafta toplanmaya başladığını gören Çağrı, Pelin ve Tuğkan arka kapıdan çıkarak tesise doğru koşmaya başladılar. Fakat çok geçmeden üçü de yaşlı adamın kurduğu tuzağa yakalandılar.
Ya sikerim böyle oyunu ha.
Üçü birden elektrik akımına kapılıp acılar içinde can verdiler.
E abi ben şimdi oraya Çağrı'yı yollasam gene öleceğim.
Gene Kemal ölmedi abi.
Abi Çağrı'yı yolladığımızda gene Kemal hayatta kalabilir muhtemelen.
Bakayım, deneyelim bakalım bir.
Herkes yaşadıkları olaylar hazırladıkları el yapım patlayıcıları Çağrı'ya verdiler. Çağrı, ön tarafta bulunan terasa çıkıp patlayıcılardan birini bahçeye doğru fırlattı. Patlama tüm köpeklerin dikkatini çekmeyi başarmıştı ve köpeklerin hepsi ön tarafta toplandı.
Çağrı arkadaşlarını
Koş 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 koş.
diye bağırmaya başladı. Yaşlı adam da ağaçların arasında yürüyerek eve doğru yaklaşıyordu. Kemal, Pelin ve Tuğkan hızlı bir şekilde arka kapıdan çıkıp tesise doğru koşmaya başladılar. Fakat çok geçmeden Kemal bir ayı kapanına basıp acılar içinde bağırmaya başladı.
Ha?
Bütün köpekler bağırış seslerinin geldiği yere doğru yöneldi. Pelin ve Tuğkan Kemal'e yardım etmek isteseler de artık çok geçti.
Oh!
Kemal köpekler tarafından
Demek ki ölümsüz çar değilmiş.
oracıkta paramparça edildi. Yaşlı adam kaçmaya devam eden Pelin ve Tuğkan'ı ve terastaki Çağrı'yı görmüştü.
Heh, şimdi bir dakika. Yaşlı adam bizim peşimizden gelirse Pelin'le beni öldürür. Bu adamı çağrıya doğru yönlendirip biz tüyelim aga bak. Kesin ters köşe yiyeceğiz gene. Dur bakayım. Yöneldiler ne abi? Biz mi gidiyoruz? Dur. Yoksa adam ve köpekler mi? Sen bir çağrıya uğra bakayım.
Çağrı'nın kolay lokma olduğunu düşünen yaşlı adam
Al işte ya.
köpekleriyle birlikte evin ön tarafına doğru ilerledi.
<laughs> Bu nasıl bir çete oğlum?
Ama hesaba katmadığı bir durum vardı. Çağrı, yaşlı adam ve köpeklerin ona doğru yaklaştığı anda yanında bulunan el yapımı patlayıcıları adam ve köpeklerin üstüne fırlattı.
E ulti attı.
Patlamalar sonucu büyük bir yangın çıktı.
Yanarak öldü galiba bu arada.
Adam ve köpekleri çıkan yangından kurtulamadı ve yanarak can verdi. Çağrı evden ayrılıp arkadaşlarının peşinden tesise gitti. Pelin, Tuğkan ve Çağrı tesiste bulunan telsiz ile yardım çağırdılar ve 3 saat sonra gelen yardım ile adadan kurtulmayı başardılar. Pelin, Tuğkan ve Çağrı kurtuldu.
Hiçbir vasfım olmadan kurtuldum kardeşim ya. Gayet temiz bir oyundu bence.
Acaba öbüründe ne oluyordu abi?
Ona da bakacağım şimdi. Dur bakayım.
Hazırladıkları el
Hadi bakayım. Bize yolladım. Şimdi biz de bir ulti atalım.
Pelin ve Tuğkan tesise gelip binaya girdiler. Odaların birinde telsiz buldular. Yaşadıkları olayları anlatıp yardım istediler. Ekipler 2 saat daha dayanmalarının gerektiğini söylediler. Pelin ve Tuğkan çatıya çıkıp beklemeye başladılar. Fakat binanın kapısını kilitlemeyi unutmuşlardı.
Ya bu kadar gerizekalı olamayız ama ya. Ya diğeri patlayıcılar, molotoflar, bazukalar sıkıyor. Biz malız amına koyup odaya girmişiz. Kapıyı kilitlemiyoruz ya. Üstelik yani kim lan bu kanalın sahibi? Light Edit lan buraya.
Montajer full telifle kardeşim.
Hemen alt kata inip kapıyı kilitlemişlerdi ki duydukları silah sesiyle hızlı bir şekilde çatıya kaçtılar.
Bak sen.
Yaşlı adam silahıyla kapının kilidini kırmıştı. Pelin ve Tuğkan çatının uç kısmında bulunan el yapımı bir teleferik gördüler.
Oo. Tango ve keş. Kemerlerle gidiyoruz.
Teleferik hattı sahile doğru uzanıyordu.
Çarpılık ölmezsek.
Fakat biraz eskiyip paslanmıştı. Pelin ve Tuğkan ya teleferiğin kırılma riskini göze alıp beraber binip kaçacaktı ya da ilk önce biri binip sahile inecek, sonra diğeri binecekti.
Abi biz bir gidelim.
Zaman daralıyordu.
Başka olan.
Hızlıca karar vermeliydiler. İkisi birden binsin. Önce
Şimdi bir dakika. Ben 115 kilo adamım.
Abi tartmaz.
<laughs> Bak tartmaz.
Vallahi kurtarmaz.
Ben 115 kilo adamım.
Abi yok.
Pelin taş çatlasın 50 kilo olsun. Çok çok 170 kilo ediyor kardeşim, bak olmaz. Şimdi bana yakışan önden Pelin'i yollamak olur. Ama kesin öleceğim bak gene. Deniyoruz.
Pelin teleferiğe sıkı bir şekilde tutunup kendini boşluğa bıraktı. Bir dakika içinde sahile ulaşmıştı. Tuğkan hemen mekanizmayı geri çekmeye başladı. Mekanizma geri geldiği anda yaşlı adam çatı katının kapısında belirdi. Tuğkan hızlı bir şekilde teleferiğe tutunup kendini boşluğa bıraktı.
Oh.
Fakat çok geçmeden gevşeyen vida halatın kopmasına ve Tuğkan'ın metrelerce yükseklikten yere çakılmasına neden oldu.
Ya anasın.
Pelin, Tuğkan'ın düştüğünü görünce ağlayarak çaresiz bir şekilde tekneye doğru ilerledi.
Abi.
Çağrı ise tesise giden yaşlı adam ve köpekleri görünce
Olsun be oğlum. Olsun be. Arkamdan iyi ansınlar be.
terastan inip depodan bulduğu benzinle tekneye gelmişti. Pelin ve Çağrı tekneye benzin doldurup yardım gelmesini beklemeden adadan kaçıp
Dur bakayım bu hikayenin sonuna bakalım da.
Ben var ya.
uzaklaştılar. Çağrı içecek bir şeyler almak için teknedeki kilerin kapısını açtığı anda
Haha.
Aa, hayatta bazen böyle kapılar açıyor arkadaşlar.
içeriden vahşi bir köpek Çağrı'nın üzerine doğru atladı. Yaşanan boğuşmayla Çağrı ve köpek denize düştü. Fakat Çağrı düşerken kafasını teknenin demir kısmına çarpmıştı.
<laughs> Ya niye?
Suyun kıpkırmızı ve Çağrı'nın hareketsiz kaldığını gören Pelin,
Efes'in amıymış affedersin.
Kendini yak.
teknenin dümenine geçip hızlı bir şekilde adadan uzaklaştı.
Tamam dur şimdi şeyi deniyorum.
Sadece Pelin kurtuldu.
İkimizi tartacak mı bir onu merak ettim. Bak bak gidiyoruz galiba burada.
Abi 47 saniye çok sanmıyorum ama.
Evet <laughs> kardeşim bak nasıl öldüğümüzü gör.
İkisi birden binip kaçmaya karar verdiler. Sıkı bir şekilde birbirlerini tutup kendilerini boşluğa saldılar. Fakat korktukları başlarına geldi. Eski paslanmış bu teleferik mekanizması ikisini birden taşıyamadı ve ikisi birden yere çakılıp vahşi köpeklere yem oldular. Çağrı ise adamın ve köpeklerin Pelin ve Tuğkan'ın peşinden gittiğini görmüştü.
Arkadaş seni araştırmış abi galiba.
Evin deposundan bulduğu benzinle
Bakar mısın abi herif? Millet hayatını yaşıyor hikayede. Biz hep zulüm amına koyayım.
sahile gidip tekneyi çalıştırdı ve adadan tek başına kurtulmayı başardı.
Allah Allah.
Oğlan bize oldu.
Evet arkadaşlar, oyun benim için bitmiştir. <laughs> Oyun benim için şurada bitti bak. Şurada bitti. Abi sen telifik işini bozuyorsun. <laughs> Ne yapayım oğlum, benim ne günahım var ya. Ve emek vermiş, eline sağlık, güzel olmuş.
Bize de oradan bir skill yükler yani, bir Q atalım, bir şey yapalım.
Önce Pelin'i bindirir Tukan abi, adamdır. Aferin lan Yeto, tanıyorsun beni. <laughs> Öldük amına koyayım. Orada aslında böyle biraz spor, biraz kalori, şöyle bir ay sonra falan çekilmiş olsaydı bu. En azından 95 kilo civarlarında binseydik ona sıkıntı çıkmazdı herhalde. Abi daha çok son var. Ne son var lan? Ben her birinde öldüm işte. Bu kanalın editlerini izler misin? Hayır.
Yeter, bir kere kurtulduk işte, daha ne istiyorsunuz?
Aa bir kez kurtulduk değil mi hiçbir şey yapmadan? Doğru doğru.
Evet, bir kere kurtulduk abi.
Seçmediklerim var. Seçelim oğlum. Ne seçmedik?
Hazırladık. Herkes yaşadıkları
Şurada galiba bir şey oldu. Dur bakayım. Şunu seçmedik galiba.
59 saniye bir GG gibi.
Evet bakalım.
Pelin ve Ferit yaşlı adamdan kaçarak tekrar eve geldiler.
Seçelim abi.
Yaşadıkları olayları Efe, Çağrı ve Tuğkan'a anlatınca onlar da şok oldular. Adamın ve köpeklerinin eve de gelebileceğini düşünüp evden ayrılmaya karar verdiler. Yanlarına aldıkları balta ve bıçaklarla evden ayrıldılar. Tekneye doğru ilerliyorlardı ki sahil tarafından gelen köpek sesleri onları korkuttu. Hızlı bir şekilde evin arka tarafına doğru koşmaya başladılar.
Ya gene tuzak amına koyayım.
Çok geçmeden Pelin bir tuzağa bastı. Acılar içinde bağırmaya başladı. Vahşi köpekler ve adam ise artık görüş mesafelerindeydi. Arkadaşları ya Pelin'i o tuzaktan kurtarmak için yardım edeceklerdi ya da Pelin'i orada bırakıp hızlıca koşmaya devam edeceklerdi. Pelin'e yardım etsinler.
Hadi yardım edelim.
Pelin'i orada bırakmak istemeyen Çağrı yardım etmek için geri döndü. Pelin
Biz puşt muyuz? Ya kararı veren benim, yardım edelim diye burada çağrı diyor ya.
tuzaktan kurtardı. Fakat Pelin'in koşacak gücü yoktu. Ayağından ağır yaralanmıştı. Çağrı Pelin'in koluna girdi ve beraber kaçmaya başladılar. Fakat köpekler onlara yetişmişti. Üzerlerine atlayan ilk köpeği Çağrı balta darbesiyle yaraladı. İkinci köpeği ise Pelin bıçak darbesiyle savurdu. Fakat köpeklerin sayı üstünlüğüne karşı koyamadılar.
Herkesin bir skill'i var abi.
Çağrı ve
Öldüler oğlum.
Pelin daha fazla direnemedi ve ikisi orada can verdi. Ferit, Efe ve Tuğkan tesise varmışlardı. Tesisin kapısını zorlayan biri vardı ve bu Kemal'den başkası değildi.
<laughs> Ya Kemal gene ölümü çağırıyor ya.
Birbirlerinin hayatta olduğunu görünce bir nebze de olsa sevinmişlerdi.
Ve Kine dedi gitti, ben beklemedim.
Beraber tesis binasına girip sırayla nöbet tutarak geceyi orada geçirmeye karar verdiler. Tuğkan ise elektronik bilgisiyle tesiste buldukları telsiz sistemini tamir
Allah razı olsun bir tane vasıf yüklediğin için.
Ha.
etmeye başladı.
Skill'imiz var.
<laughs> Artık
Gece saat 4 gibi nöbette olan Ferit kapının önünden
Yardım edin, yardım edin.
diye sesler duydu. Bu ses Light Edit'ten geliyordu. Fakat onlar bunu bilmiyordu. Ferit hemen bütün arkadaşlarına haber verdi. Pencerenin aralığından baktıklarında üstü başı perişan halde olan bir genç gördüler. Yardım isteyen bu gence kapıyı açacaklar mıydı yoksa ses çıkarmayıp gencin gitmesini mi bekleyeceklerdi?
Yardım edin.
Kapıyı
Ya ne aç?
Çaktırma çaktırma gider abi.
Bir dakika, yardım edin diyen...
Kendisi abi herhalde light edit diyor ya.
Kendisi abi.
Şey diyor değil mi, kapıyı açıyorsun abi videomu bir
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Ben bu adama kapıyı açmazsam bu öldürür bizi gene.
<laughs>
Açmıyorum lan.
Bunun bir tuzak olduğunu ve sessizce bekleseler gencin oradan ayrılacağını düşündüler. Genç içeride birilerinin olduğunu biliyordu. Bir süre daha bekledi. 3 gün önce arkadaşlarıyla adaya gelmiş ve vahşi köpekler tarafından arkadaşlarının hepsini kaybetmişti. Artık dayanacak gücü yoktu ve belindeki silahı çıkarıp kapının kilidine doğru ateş etti.
Ya daya... Aa.
İçeride bulunan Kemal, Efe, Ferit ve Tuğkan korkuyla üst kata kaçtılar. Kilit kırılmıştı. Fakat ormanda yankılanan bu silah sesi tüm vahşi köpekleri harekete geçirdi.
Al işte ya.
Genç bir iki zorlamayla kapıyı açmayı başardı. Tam içeriye doğru adım attığı sırada vahşi köpeklerin arkadan saldırısına uğrayıp hayatını kaybetti. Kısa bir süre içinde köpekler binanın içine doluşmuştu.
Gene öldük. Hepimiz öldük.
Kemal, Efe, Ferit ve Tuğkan'ın kaçacak yeri kalmamıştı. Köpeklerle boğuşsalar da köpeklerin sayı üstünlüğüne karşı direnemediler ve orada hayatlarını kaybetti. Pelin orada
Açalım tabii canım, yardım edelim.
bunun bir tuzak olduğunu düşünseler de kapıyı açıp genci içeri aldılar. Genç, iletişim sistemleri konusunda eğitim almıştı. Sabaha kadar Tuğkan ve Genç telsiz tamiriyle uğraştılar ve sonunda telsizi çalıştırıp yardım çağrısında bulunmayı başardılar.
<laughs> Sıfata bakalım.
Aga be.
Ekipler 2 saate geleceklerini, biraz daha dayanmaları gerektiğini söylediler. Kemal, Ferit, Efe, Tuğkan ve Light yardımın gelmesini beklemeye başladılar. Fakat tesisin etrafında bir hareketlilik vardı.
<laughs> Ya bu dayı ne yapıyor oğlum?
Yaşlı adam köpekleriyle gelmiş ve yanında getirdiği benzin kutularıyla tesisin etrafına benzin dökmeye başlamıştı. Kemal, Efe, Tuğkan ve Light tedirginlikle olan biteni izlerken Ferit odaların birinde bulduğu silahla arkadaşlarının yanına geldi. Şimdi önlerinde iki seçenek vardı. Ya adama ateş edip tesisi yakmasını engelleyeceklerdi
Oğlum bak biz burada ateş ettik mi o kıvılcım mıvılcım o bütün yanar buralar ya.
ya da henüz etraf dökülmemiş dolu benzin kutularına nişan alıp büyük bir patlama oluşturup adamın ve köpeklerin alevler içinde kalmasını sağlayacaklardı.
Ha evet evet.
Ferit adamı nişan alsın. Tuğkan benzin kutularına
Ya bak Tuğkan benzin kutularını, eğer benim gerçek hayattaki nişancılık yeteneğimi baz alarak yapmışsan helal olsun ama gelip de benim 6 ayda bir girdiğim Counter Strike'a göre eğer buraya böyle bir senaryo oluşturduysan harbi canını yerim ha. Benim real hayattaki nişancılığımı kimse sorgulamasın. Burası oyun değil lan. Gerçek hayat. Hepinizi alnından vururum. Hadi bakayım.
Tuğkan çatıya çıkıp benzin
Ha tamam, izlemiş izlemiş. Tamam, sıkıntı yok.
kutularına doğru nişan aldı. Fakat yaşlı adam onu fark etti. Tuğkan'dan önce davranıp tüfeğiyle Tuğkan'a doğru ateş etti ve onu kalbinden ağır bir şekilde yaraladı.
Ay amına koyayım ya. Ha sikeceğim ya.
Abi bu adam neymiş ya?
Yemin ediyorum çocuk benim düşmanım bak, yemin ediyorum kurra falan değil ya. Çocuk beni sevmiyor ya.
Bunun bir tuzak olduğunu düşündü.
Ferit abi de shit.
Yayınlarımda izlemiyorum ya böyle editler falan. Düşman olmuş bana.
Ferit çatıya çıkıp silahı adama doğrulttu. Tam
Bak şimdi Ferit nasıl vuruyor ya baba.
ateş edecekti ki ayağa takılıp aşağıya düştü
<laughs> Daha kötüymüş bu arada. Bu daha kötü senaryoymuş.
ve köpeklerin saldırısına uğrayıp hayatını kaybetti.
Neyse biz hala hayattayız. Şu an önemli olan o.
Silah ise kiremitlerin arasına takılmıştı. Efe hızlı bir şekilde silahı eline alarak benzin kutularına doğru ateş etti. Büyük bir patlama yaşandı. Tesis ve çevresi alev alev yanıyordu. Yaşlı adam ve köpekleri de alevler içinde kalıp yanarak can verdiler. Yardım gelene kadar alevler binayı sarabilirdi. Kemal, Efe, Tuğkan ve Light ya yardım gelene kadar çatı katında yardım bekleyeceklerdi ya da alevlerin içinden geçerek tesisi terk edeceklerdi.
Yani ya burada kaçmak mantıklı tabii yani yanmayı beklemek çok saçma da. Çatı katında yardım beklesinler çok yanlış. Bir kaçalım bakalım. Bir ateşin içinden bir zıplayalım şöyle hızlı hızlı.
Yardım gelene kadar dayanamayacaklarını düşünerek alevlerin içinden geçip binayı terk etmeye karar verdiler. Kemal ve Light hızlıca binadan çıkıp kurtuldular.
Amına koyayım biz gene öldük ya.
Fakat Efe ve Tuğkan o kadar şanslı değildi.
Ya çıldıracağım ya.
Alevlerin arasında sıkışıp kaldılar.
Ya.
Yardım ekipleri kısa bir süre sonra geldiğinde sadece Kemal ve Light'ı kurtarabildi.
Some kilo problems.
Allah Allah. Allah Allah.
Ferit alevlerden kurtulamayacaklarını ve binadan çıkamayacaklarını düşünüp yardım helikopteri gelene kadar çatıda beklemeye başladılar. Yangın gittikçe binayı etkisi altına alıyordu. Bir süre sonra helikopterin geldiğini gördüler. Helikopter çatıya yaklaşıp halat ile çatıdaki Kemal, Efe, Tuğkan ve Light'ı kurtardı. Fakat Kemal ve Light yapılan tüm
Allah ne kadar enteresan. Kemal'le Light öldü.
müdahalelere rağmen karbondioksit zehirlenmesinden hayatlarını kaybettiler. Yardım ekipleri sayesinde Efe ve Tuğkan adadan kurtuldu.
Evet. Başka herhalde seçenek kalmamıştır. Hiç kurtulmasalardı iki kişi ne ya? Tukan abi için buralara kadar geldim. Başardık be. Sonunda dayımı kurtarabildim. Adaşım gitti yine. İyi bari Tuğkan'a anı çıktı. <laughs> Tukan abi kurtarmak için oynadım ve kurtardım. Çok güzel yapmışlar. Tukan abi Ferit kurtulsaydı keşke. Pelin her türlü ölüyor zaten. Pelin'i kurtaramıyorum. Gidip bir daha deneyeceğim. <laughs> Tukan abim için. Başardık Tukan abi. Tukan hayatta kalsın, gerisi şu an değil. Vay vay <laughs> videoma bak. Pelin'i kurtarmama gibi şık yok. Belki bazıları Pelin'i ölüme terk edecekti. O Tukan abiyi kurtardım. Sonunda Tukan abiyi kurtarabildim. Sonunda Tukan abiyi kurtarmak için hepsini denedim. İşte o. Gençler ben Efe'yi kurtardım, gerisi mühim değil.
Herkesin böyle fanboyları var değil mi ama fight dönmemiş yorumlarda.
Yani niye fight dönsün abi? Burada da fight dönmesin artık ya. Erzurum bütün videolardan sonra arkadaşlar. Kordi nerede? Sözüm çekiyor. Abi daha bitmedi. Ne bitmedi lan? Allah Allah bitti işte, daha ne oynayacağız? Kardeşim. Bundan sonra böyle bir şey yaparsan adam gibi beni hikayelere koy. Bak abone oluyorum.
Oy.
<laughs> Kendi önemli hissediyorum böyle. Abone oldum. Bundan sonraki hikayede sürekli zeka, çeviklik, kahramanlık, dövüş, yakın dövüş, atış, suni teneffüs.
Bir STR eklenmesi lazımdı sana ya oradaki çara bence.
Evet bir STR lazım yani. Öyle ben elektronik elektronik ne vereceksin elime mace'i, baltayı. Her savuruşta 6 tane köpeği fırlatacağım orada. Tabii görsel zeka hepsi bizde. <laughs> Tamam. Hadi gelin biraz eğlenelim. Şu